A ve B gerçel sayıları için iki tane eşitlik verilmiş olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır ifadesinde bu iki ifadeyi taraf tarafa bölerek başlıyorum. Çünkü taraf tarafa böldüğüm zaman B'ler birbirini götürecektir. Sol taraftaki ifadelerde kök dereceleri aynı olduğu için tek kök altında yazıyorum. A kare B'yi alt tarafta bulunan A çarpı B'ye bölüyorum. Sağ tarafa geldiğim zaman da sağ tarafta da birinci kesri aynen yazıyorum. İkincisi karekök için otuz bölü beşi de ters çevirip çarpıyorum. Çünkü iki ifadeyi birbirine böldüm. üç tane kök beş bölü beşi aynen yazarken beş bölü karekök otuz olarak ikinci kesri ters çeviriyorum. Sadeleştirme işlemlerinden beşleri sadeleştiriyorum. Karekök beş ve karekök otuz kök dereceleri aynı olduğu için içlerini sadeleştirirsem payda da karekök içinde altı kalacaktır. Ve kökten kurtulmak için her iki tarafın karesini alarak da kökten kurtuluyorum. Ama hemen kök içindeki ifadeleri de sadeleştiriyorum. B'ler a karenin karesiyle de a sadeleştirirse ve karekökle de e, kareyi sadeleştirirsem kökün içinde a kalacaktır. Sol taraf a'ya eşit oldu. Sağ tarafında karesini alacaktım. Sağ tarafta kalan ifadeyi bir daha yazıyorum. Yukarıda üç kaldı. Alt tarafta da karekök içinde altı kalmıştı. üç bölü karekök altı ifadesinde karesini alıyorum. üçün karesini alırsam dokuz yapacaktır. Karekök altının karesini alırsam da altı yapar. Sadeleştirme işlemlerinde üçe bölersem üç bölü iki olarak a değerini bulmuş olurum. Bu a değerini birinci veya ikinci eşitlikte yerine koyarım. Ben ikinci eşitlikte yerine koyuyorum. A gördüğüm yere üç bölü iki yazıyorum. Karekök içinde a'ya üç bölü iki yazdım. Çarpı b eşit olacaktır. Karekök için otuz bölü beşe. Kökten kurtulmanın en güzel yanı her iki tarafın karesini almaktır. Her iki tarafın karesini alarak da kökten kurtuluyorum. Kare ile karekök birbirini götürürse sol taraf üç b bölü iki olurken sağ tarafa gelirsem otuzun karekök otuzun karesi otuz yaparken beşin karesini almayı sakın unutmayalım, yirmi beştir. üç ve otuz sadeleşirse on kalır. on ve yirmi beşi sadeleştirirsem beş ile iki bölü beş kalacaktır. Bölü olan ikiyi de karşı tarafa atarsam B değeri de buradan dört bölü beş olarak karşımıza çıkar. En son bizden istenen A artı B idi. A değerini üç bölü iki buldum. B değerini en son dört bölü beş buldum. Paydaları farklı olduğu için paydalarını eşitliyorum. beş ve iki ile çarpıyorum. İlk ifade on beş olurken diğer ifade sekiz olacaktır. Paydalarını eşitlediğim zaman on olur. Bu ifade de yirmi üç bölü ona eşit olur. Doğru olan cevap şıkkı C şıkkıdır.